Merhabalar, bugün MİT'in enteresan bir operasyonundan bahsedeceğim. İran istihbaratı Türkiye'de Yair Geller isimli bir iş adamını öldürmek için 9 kişilik bir suikast ekibi göndermiş. Geller yarı İsrail yarı Türkiye vatandaşı. Türkiye'de havacılık, savunma sanayi, yazılım gibi, savunma gibi alanlarda faaliyet gösteren bir firması var. İşin bu kısmı önemli çünkü bunun İran istihbaratı tarafından bir misilleme hamlesi olarak yapıldığını biliyoruz. 2020 yılının Kasım ayında İsrail İstihbarat Servisi Mossad, İran'da Muhsin Fahrizade isimli bir bilim adamını öldürdü. Bu suikast planının da Muhsin Fahrizade suikastine bir misilleme olarak, bir cevap olarak yapıldığı söyleniyor. Peki intikam almak için neden Türkiye'deki bir İsrailli seçildi? Bu sorunun cevabı da hemen hemen belli. Türkiye ve İsrail'in yakınlaşma sürecine verilmek istenen bir mesaj. Bu bilgiyi de Milli İstihbarat Teşkilatı ve Mossad'ın Ankara'da yaptığı toplantıdan öğreniyoruz. Aynı toplantıda Mossad, Geller'i İsrail'e, Tel Aviv'e götürmek için bir teklifte bulunmuş. Fakat Geller İstanbul'u çok sevdiğini söyleyerek bu teklifi reddetmiş. Olay çok enteresan. İran'dan 9 kişilik suikast ekibi Türkiye'ye geliyor. Yair Geller'in ev adresini, ikametini, iş adresini öğreniyorlar ve adamı fotoğraflıyorlar. Yani bütün çalışmalar yapılmış neredeyse. Aynı Amerikan filmlerindeki gibi 9 kişilik casus çetesi Yair Geller'i izlerken Milli İstihbarat Teşkilatı'nın saha çalışanları da bu 9 kişilik çeteyi izliyorlarmış. Çete ikinci aşamaya, yani Geller'i öldürme aşamasına geçtiğinde ise Milli İstihbarat Teşkilatı operasyon düzenliyor. Dikkat çekmemek için operasyonda Türk vatandaşı kişileri de kullanmışlar. Yapılan operasyonda bunlar da yakalanmış. Sabah gazetesinden Abdurrahman Şimşek'in haberine göre İran'da 2010 yılından günümüze kadar İran nükleer programında çalışan 5 bilim insanı suikastler sonucu öldürülmüş. İranlı bir fizik profesörü olan Muhsin Fahrizade de onlardan bir tanesiydi. Bu girişiminde Fahrizade suikastine misilleme olarak, cevap olarak yapıldığı söyleniyor. Fakat Fahrizade suikastinin de kesin olarak Mossad tarafından yapılıp yapılmadığı pek de belli değil. Kimileri uzaktan kumandalı bir makineli tüfekle öldürüldüğünü söylüyor. Kimileri 4-5 kişinin arabasını taradığını söylüyorlar. Olay epey karışık. Fakat İstanbul'da dönen bu istihbarat karşı istihbarat savaşının bu olayla, yani Muhsin Fahrizade suikastıyla ilgili olduğunu da biliyoruz. Bundan bir gün önce, yani 11 Şubat günü ise İran casuslarına başka bir operasyon daha yapıldı. Bu sefer Türkiye'de faaliyet gösteren bir savunma şirketinin sahibi İranlı muhalifleri Türkiye'den kaçırma planları yapmış. Suikast ekibinden sonra kaçırma ekibi. Olaylar hakikaten enteresan. Bay Sağlam isimli savunma şirketinin sahibi İhsan Sağlam ve yanında çalıştırdığı İran vatandaşı Murteza Sultan Sanjari'nin İran muhaliflerini Türkiye'den kaçırmayı planladığını, bu plan içinde peyderpey 150 bin dolar para aldıkları belirlenmiş. Film gibi bir olay. İran istihbaratı İran Nizami ordusunda görev yapmış Albay Yakup Hafız'ı kaçırması için bu Sağlam denen adamla anlaşmış. Sağlam da Denizli'de yaşayan Yakup Hafız'ı bulmak için onu kaçıran insan kaçakçısını bulmuş, ona işkence yapmış ve yerini bir şekilde öğrenmiş. Sonra bu Hafız denen eski albaya yalan söylemişler. Demişler ki İran istihbaratı senin peşinde ve biz senin aileni güvenli bir yere kaçırabiliriz diye adamı kandırmışlar. Hafız da buna inanmış ve adamın ailesini Irak üzerinden başka güvenli bir yere kaçıracağız diye kandırmışlar. Sonra da gidip İran istihbaratına teslim etmişler. İran istihbaratına çalışan Seyit Mehdi Hüseyin'in Murtaza Sağlam Sancar ve İhsan Sağlam'a 1 milyon dolar karşılığında İran Deniz Kuvvetleri'nde görev yaparken Türkiye'ye kaçan M.R'nin İran'a getirilmesi talimatı da verilmiş. Sonunda Türk güvenlik güçlerinin çalışmasıyla 12 Türk vatandaşı ile 2 İran vatandaşı tutuklanıp mahkemeye götürüldü. Enteresan bir olay. Şu sıralar Türkiye'de karşı istihbarat, istihbaratla ilgili haberleri, casusluk faaliyetiyle, casusların yakalanmasıyla ilgili haberleri çok sık duyuyoruz. Bunlar tabi ülkeler arası diplomasiyi etkiliyor fakat kapılı kapılar arkasında yapıldığı için açık kaynaklardan biz bu etkiyi çok da fazla göremiyoruz doğal olarak. Son günlerin istihbarat savaşları böyle. Şimdi size farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum. İsviçre ile Avusturya arasında bulunan 40 bin nüfuslu Liechtenstein diye bir ülke var. 1700 yıllardan bu zamana kadar kendi başına bağımsızlığını sürdürmüş ve bugünlere kadar gelmiş. Hala monarşiyle yönetiliyor. Mikro devlet de diyebiliriz buna. Liechtenstein'da kraliyet soyundan gelen Prens Michael geçenlerde Türkiye ile alakalı, Türkiye'nin Ukrayna'daki rolüyle alakalı bir yazı yayınladı. Yazıyı da kendisinin yönetim kurulu başkanı olduğu Özel İstihbarat Servisi'nin sitesinden yayınladı. Kendisinin Jeopolitik İstihbarat Hizmetleri isimli bir firması var. Liechtenstein Prensi Michael kendine geniş bir istihbarat ağı kurmuş. Birçok yerde, dünyanın birçok yerinde danışman kadroları var. Çok enteresan bir isim. Üst düzey yöneticilere ve devletlere danışmanlık sağlıyor. Türkiye ile alakalı yazdığı yazısında da Türkiye'nin Ukrayna krizindeki rolünden bahsetmiş. O yazıdan ben de size kısaca bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi adam da enteresan, ülkesi de enteresan. Yazdığı yazı da okunmaya değer ve güzel. Diyor ki Çin Başkanı Xi Jinping ve Rusya Başkanı Putin geçen hafta Pekin Olimpiyatlarında bir araya geldiler. Ve batıdan gelen düşmanlığa karşı birleşik bir cephe alacağına dair net sinyaller gönderdiler. Ne yazık ki Avrupa ülkeleri ve Brüksel bu güç rekabetinde önemsiz bir yer oynuyor. Moskova'nın haddini aşması ve Ukrayna krizi konusunda yalnızca Washington'la müzakere etmesi de bunun kanıtı demiş. Buraya kadar Ukrayna kriziyle ilgili görüşlerini söylemiş. Türkiye'den bahsettiği kısımsa şöyle. Diyor ki Türkiye önemli bir bölgesel güçtür. Karadeniz bölgesi, Kafkaslar, Balkanlar ve Orta Doğu'da Rusya ile uzun zamandır jeopolitik rakipler olmuştur diyor. Son zamanlarda ittifakın geri kalanıyla bağları gerilmiş olsa da aynı zamanda uzun süredir sadık bir NATO üyesidir. Gerginlikler büyük ölçüde farklı çıkarlardan kaynaklanmaktadır.
Türkiye son derece zor bir jeopolitik konumda bulunuyor ve her zaman NATO'nun çıkarlarıyla sıkı bir şekilde uyumlu olmuyor demiş. Türkiye'nin hayati çıkarını olan Rusya'nın Karadeniz bölgesindeki gücünü dengeleyecek güçlü ve bağımsız bir Ukrayna'dır demiş. Ankara, Ukrayna'ya silah satışlarının devam edeceğini şimdiden açıklamış ve kısa süre önce ortak insansız hava aracı üretimi için bir anlaşma imzalamışlar diye yorumlamış. Devam edeyim. Türkiye son derece gelişmiş bir savunma sanayine sahiptir ve Ukrayna ile düzenli olarak teknolojik alışverişlerde bulunmaktadır. Ayrıca 1936 Montreux Sözleşmesi Türkiye'ye İstanbul ve Çanakkale boğazlarının kontrolünü vererek onu Karadeniz'in korucusu yapıyor demiş. Bu yorumlar önemli. Türkiye'nin Ukrayna'daki rolüyle ilgili başka başka yorumlar da yapılıyor. Bunları da size aktarmaya çalışacağım. Şu anda ABD'nin yarattığı bir panik havası var. Dün ABD vatandaşları Ukrayna'dan yavaş yavaş tahliye edilmeye başlandı. Bu tahliyenin de nasıl olacağını göreceğiz biliyorsunuz. En son Afganistan'dan bir tahliye yapmaya çalışmıştı Amerika. Rezil olmuştu. Şimdi Ukrayna'da nasıl bir tahliye yapacak göreceğiz. Bu tabi Afganistan'dan daha kolay olacaktır. ABD'nin yarattığı panik havası bazı Avrupa devletlerini de etkiliyor. ABD'nin tahliye haberinden sonra birkaç Avrupa ülkesi de Ukrayna'dan vatandaşlarını ve çalışanlarını tahliye edeceklerini açıkladılar. Bugün Milli İstihbarat Teşkilatı'nın iki tane operasyonundan bahsettim size. Geçen ay da bu casusluk faaliyetleriyle ilgili özellikle Rusya ve İsrail'e karşı operasyonlar yapılmıştı. Onlar da önemliydi fakat en son bu iki gelişme var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.